Başka yapacağım.
Evet, merhaba arkadaşlar. Biz bugün Lina ile mozaik pasta yapacağız. Fakat biraz farklı yapacağız. Bu şekilde porsiyonluk yapacağız. Değil mi anneciğim?
Ama dökeyim, dökeyim.
Dök anneciğim. Şimdi kabımızı alalım. Bakalım, dur anneciğim.
Ben neyi göreceğim?
Şurayı düzelteyim. Bunun içine dökeceğim. Dikkatli dök anneciğim. Evet, aferin kızıma. Onu koy şimdi buraya.
Tamam.
Şimdi de pudra şekerini dök.
Tamam, al. Aldım. Ama kızı.
Evet, 3 kaşık. 3 kaşık kakao, 4 kaşık da pudra şekeri döktük. Onu da anneciğim, değil mi?
Onu diyeyim.
Evet, şimdi de yağımızı dök anneciğim.
Tamam.
Oy annem, nasıl döküyorsun? Üstüne dökmedin. Bakayım, üstüne dökmedin değil mi?
Evet.
Tamam, şimdi de sütümüzü dökelim. Yavaş dökelim annem biraz. Kakaolar sıçramasın. Tamam. Şimdi de anneciğim karıştırıcı. Ay, karıştırma. Çırpıcıyı unutmuşum. Dur, çırpıcıyı getireyim ben.
Benim.
Tamam, karıştır bakalım.
Anne bu
Karıştır bakalım. Karıştır, karıştır, karıştır. Çok güzel karıştırıyorsun anneciğim.
ben başka yapıyorum.
Sonra da bu petibör bisküvilerimizi koyacağız. Baksanıza, bu petibör bisküviler de çok minik. Bebek petibörler Lina bunlar, değil mi?
Bunlar benim.
Büyüklerinden. Evet, senin bunları da açıp içine koyacağız, değil mi anneciğim?
Evet.
Şu şekilde çikolata sosu da erittik. Onu da şu kalıplarımızın dibine koyayım ben. Değil mi Lina'cığım?
Hı hı. Anne anne Allah'ın kapıyı.
İyice sen karıştır onu. İyice karıştır anneciğim.
Tamam.
İyice homojen kıvama gelsin. Karışsın birbirine hepsi. Aferin benim kızım.
Gel şu Kaçacağım.
Değil mi anneciğim? Koyalım şimdi bunu. Şöyle dökeyim ben. Of, ne kadar da güzelmiş bebek petibörlerimiz. Kırmaya gerek yok. Çünkü bunlar zaten çok minnak minnak. Karıştır anneciğim güzel güzel. Bunları da koyalım.
Ben gelemiyorum.
Ben sana yardım edeyim mi aşkım?
Anne yapma, yapamıyorum.
Sen yapamıyor musun? Yapabilirsin bir tane.
Bakabiliyorum.
Tamam.
Ay içine girdi.
Tamam, dur o zaman. Dur, bunu da koyalım. Sonra bir daha karıştıralım. Bu pakette koyalım. Çünkü tarifimiz 2 paket, değil mi?
Ben
Bu arada şu şekilde çikolataları da ben dibine döktüm kalıplarımızı. Üstüne petibörlü bisküvili pastamızı koyacağız, değil mi?
anamı koyacağım.
Tamam, güzel karıştırdın mı şimdi anneciğim?
Kaçtım.
Karıştırdıysan o zaman şunların içine az az koymaya başlayalım anneciğim. Hı.
Bu şekilde bunlara koyalım. Porsiyonluk mozaik pastalarımızı.
Koyacağım.
Koy annem, koy. Öyle öyle koy anneciğim.
Tamam, koyacağım, yiyeceğim. Koyacağız, yiyeceğiz.
Koyacağız. Biraz buzdolabında bekleteceğiz anneciğim.
Evet, ama bekleyeceğim.
Bekleyeceğiz.
Oy, mama koyacaktım.
Koydun, güzel koydun anneciğim. Hepsine koyabilirsin.
Ona koyuya koyayım.
Koy anneciğim.
Koydum.
Güzel oluyor tabii ki anneciğim. Ben de koyayım.
Aman da koyayım.
Tamam, ben şu an bir elimde telefon koyamıyorum. O yüzden biraz az az koyacağım bu şekilde.
Ben de koyuyorum.
Tamam.
Aman da
Tamam, koy, az az koy anneciğim.
Acaba koyayım.
Çöpe atayım. Evet arkadaşlar, bu şekilde hepsini koyduk tek tek. Üstünü biraz bastırdık. Biraz kaldı tabii. Onu da Lina şu anda yiyor. Bu şekilde buzdolabında 2 saat bekleteceğiz değil mi Lina? Kaç saat bekletecekmişiz buzdolabında?
Bu salonda bir bekleyeceğiz.
2 saat bekleteceğiz değil mi anneciğim? Böyle bekleteceğiz. Dibine çikolata sürmüştük. Çikolata eritip. Ondan sonra Lina beklettikten sonra bunları çıkaracağız. Sonuçları da sizinle paylaşacağız. Sevdin mi anneciğim? Nasıl tadı? Güzel mi?
Evet.
Tamam, o zaman bunları buzdolabına koymaya götürelim anneciğim. Sonra çıkarıp baban gelince yeriz çayla, değil mi? Lina, pastaların oldu mu anneciğim? Saç baş, o saç baş ne? Saçın çok dağılmış. Bakın arkadaşlar, bu şekilde oldu pastalarımız. Bu şekilde kalıplardan çıkardık böyle.
Ben de koyayım.
Bunları çıkarıyoruz. Çıkar bakayım anneciğim. Biraz buzluğa attık çünkü buzdolabında çikolatalar tam donmadı. Değil mi anneciğim? Dur ben şunu çıkaramadım. Heh, şöyle çıkarıyorum. Sen de çıkar anneciğim. Çıkarabilecek misin? Aha, bakın hala da yapışıyor.
Ben de koyayım.
Tam donmamış hala, değil mi Lina? Hangisini alayım?
Öyle yok.
Tamam, buraya koyayım. Sen de onu çıkar. Ama açman lazım böyle. Buradan açman lazım anneciğim. Benim gibi ters çevirmen lazım. Bak buradan böyle çek bakayım. Çek bakayım.
Böyle porsiyonluk. Aslında beyaz çikolata olsa daha güzel olurdu da. Beyaz çikolatamız yoktu. Biz de evde olan malzemelerle yaptık. Kinder sürprizi koydum ben. Kinder sürprizini erittim. Tabanına koyduk. Değil mi anneciğim? Tadı da muhteşemmiş. Çıkarıyor musun Duray?
Mama.
Tamam, ben sana yardım ediyorum anneciğim.
Etme.
Peki. Bak, ellerin hep çikolata oldu şimdi. Biraz yardım edebilir miyim sana?
Edemezsin.
Neden edemem anneciğim? Ben de bunu çıkarayım o zaman Lina.
Tamam.
Böyle bunu çıkarayım ben de.
Ben de kıkıyorum.
Çıkar bakalım. Oy, çıkaramadım.
Ben de kıkıyorum.
Bayağı parçalayarak çıkardın Lina, bakayım. Oo, dibinde bayağı kaldı bu şekilde. He, böyle çevireceğim bunu.
Ben de ama ben de kıkıyorum. Ben de kıkıyorum.
Tamam, ben de bunu çıkarayım anneciğim.
Mama, ama yiyeceğim.
Biraz tabi eridi bunlar. Tam donmamış. Tam donsa böyle şey olurdu. Daha böyle gül gibi olurdu.
Çok buz gibi. Çok buz gibi.
Çok buz gibi.
Hı hı.
Yavaş yavaş ya anneciğim. Şimdi su da getireyim sana. Değil mi?
Hı hı.
Güzel mi? Yaptığım pastayı beğendin mi Lina?
Evet, beğendim.
Afiyet olsun.
Ben de ye.
Ben de yiyeceğim. Bay bay. Bay bay Lina. Bay bay yapsana anneciğim. Oh oh, afiyet olsun. <laughs> Ne yapıyorsun? <laughs> Görüşürüz. Hoşça kal Lina.
Ama bakayım ne ya?
Lina'ya bakacağım. Kendine mi bakmak istiyorsun? Kendi videolarını mı izleyeceksin? Açayım ben sana YouTube'dan izle anneciğim. Olur mu? Televizyondan açayım mı?
Ak buldum.
Tamam anneciğim. O zaman bize bay bay Lina.
Hı.
Bay bay desene arkadaşlarına anneciğim.
Hı hı.
Demeyeceğim mi?
Yemeyeceğim.
Tamam. Yavaş yavaş annem, soğuk olabilir. Soğuk mu?
Ye.
Değil.
Hı?
Üstünde başını batırdım.